Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Survival 11. bölümü çekeceğiz. Yanımda iki kişi var. Her zamanki gibi kanal dostum Çınar ve önceki videodaki gibi de Kerem var.
Merhaba.
Bugün önceki videoda olduğu gibi keşif yapacağız. Önceki videoda havuz, denizde demir bulmuştuk. Şimdi direkt gezmeye başlayacağız.
Aynen arkadaşlar. Geçen video farkındasınız artık, her video diyoruz. Bir video ben, bir video o oynuyordu. Fakat ben birazcık yorgun olduğum için o oynuyor bu videoyu da. Diğer iki videoyu da ben oynayacağım. Ya da yine devam edeceğiz öyle. Ve şu anda evde yaklaşık gezme gibi bir şey var. 10-15 kişi var. Birazcık da çocuk var.
O yüzden arkadaşlar yani ses, hışırtı gibi sesler duyarsanız özür dileriz. O yüzden müziğin sesini biraz fazla açtık.
Aynen. Arkadaşlar telif hakkı diye bir şey var biliyorsunuz ki. O öyle bir şey olursa şuradan yardırarak ilerlersen belki demir bulabilirsin. Ay kömür almanı gerek yok. Evde kömürümüz var. Telif hakkı olursa kanalımız falan kapanabilir. Sağ olsun arkadaşlar sorduk. Bunu çalabilir miyiz diye, olur dedi video arkasında. O da Kayseri'de oturuyormuş. Zaten hem Kayseri'de oturuyormuş hem de videonun başında telifsiz diye yazıyordu. Ama biz yine de emin olmak için sorduk.
Bu sefer madene Çınar gitmiyor arkadaşlar. Ve buradan da lav çıkarsa ben de keseceğim madene gitmeyi.
Yani bir ayarlara girsene. Ayarlar. Ayarlar. Görünüm. Hayır hayır. Video ayarları. Parlaklık parlak, tamam. Yani kömürümüz var değil mi?
Var.
Dur. Ama şeyimiz yok. Yani hemen şuradan bir odun kessene. Arkadaşlar göremiyordur. Bir videoda olduğumuz için görürüz ama tabi günde epey bir video izlediğim için biliyorum. Yani yukarıda ağaç var. Yani öyle yapmana gerek yok. Direkt kazarak gidebilirsin. Blok koy buradan. Başka kazma ya. Blok koy artık, kazma ya.
Sinirimi bozuyorsun Çınar. <laughs> Hani nedir gözüküyor mu?
Böyle. Bir tane yeter, bir tane yeter.
Yine de biz alalım mı?
Aynen kömür de alırız. Yeter oğlum bu kadar. Son.
Şunu da alalım, içime batmasın ya.
Arkadaşlar şarkının buraları pek güzel değil. Şarkının başları çok güzel. Yani iki.
Diğer tuşa basalım. İkisini topla full.
5 5 dağıtalım. Oldu mu? Oldu bir tane. Tamam arkadaşlar. Bir de
Ama akşam oluyor. Geçmeyi bırakalım bence ya. Ev için uğraşalım. Diğer katı yapalım.
arkadaşlar atlıyorum, hazır mısın?
Ay atlam ölürsün.
Tamam, atlıyorum.
Atlayamazsın. Aha öldün. Oyun bug'ı da yaşıyor şu anda Anıl. Normalde oradan düşünce %100 ölmesi gerekiyordu. Oyun bug'ı ilk defa şey.
<laughs>
Sözün bittiği yer. Noob olunur da bu kadar da olunmaz yani. Hadi. Noob. Yüz yolda yürüyemiyor, Nether'a gidelim diyor. Anne yapma ya. Bilerek yapıyorsun belli. Dakikadan gidiyor.
Ya arkadaşlar, Çınar ağzını bir gün kırmayı planlıyorum.
Ama videodan sonra seninle epey bir işimiz olacak. Ben oyun modunda zor alırsan iyi olur. Tabii noob
Ama almayacağım. <laughs>
olduğu için zora al. Noob olduğu için şey <laughs> alıyor. Arkadaşlar şey de başlamayı düşünüyor Hardcore Survival'a. Ama onunla ben oynayacağım. Anıl'a bırakır.
Sana ne, ben de oynayacağım.
Anıl bir kostümü iki bar iniyor.
Yani.
Ölünce de bir daha oynamıyoruz. Öyle. Evin 3. katını çekmeye başla. Pardon 4. olması lazım. Ama onlar dursun, ne var envanterinde? Yerinde. Camımızı da al. Epey bir cam kaçmıştık. Başka şu mu?
Arkadaşlar. Hayır hayır hayır.
Ne?
Bir dakika arkadaşlar.
Aynen onu al. Ne? Anne ne yapmaya çalışıyorsun? 6 tane ile mi yapacaksın?
Şey yapacağım.
Aynı şey daha biraz 6 tane de şey gidecek.
Gel.
Şey tuzak kapısına.
Ya.
Ama ne yapıyorsun?
<laughs> Anlamadım ben de ne yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim.
Niye kürek yapıyorsun ki?
<laughs>
Ama oyun
Oyun <laughs> iyice karıştı arkadaşlar. Nasıl yapılıyordu Çınar arkadaşlar?
ne yaptığını bile.
Balta.
Anıl ne işine yarayacak balta? Al şunu. Al. Merdiven yap bunun yerine. Yetmedi.
<laughs> Yetmeyecek. Ver Çınar. Ver. Ver.
Ne yap? Yap. İşte böyle toplayacağını direkt alabiliyor.
Sen alamıyorsun.
Gerek yok ki.
Yok mu?
Üste çıkıyor zaten bir kat. Yani çit kapı şey yap. Anne yok, sen yapacaksın.
Arkadaşlar birazdan yapacağım. Eve başlayalım.
Anne bir yapar mısın? Videoda yapmam gerekiyor. Eve basılmadan önce. Videonun başında ben sana söylemiştim. Demek ki dinlememiş.
Çınar söyle işte ya.
Ay ya yapmayı ben videonun şöyle iki tane üst üste. Bundan sonra bir daha belirtmem. Her şeyini kendin öğren. Bir tane daha yapacağım. Bundan sonra her şey sendedir. Şöyle devam etsin. Anne ne yapıyorsun?
Geçemiyor.
Geçiliyor. Öyle değil. Ver. Ver bilgisayarı. Bu bölüm sana veren de suç. Geçmiyorsa şurayı kıracağız.
Ben ne yapıyorum? Asıl sana veren de suç.
Ben bunu yapmayı göstermeseydim ne yapacaktım? Kitapta da yazmıyor.
Yazıyor.
Yazmıyor.
Temel bilgiler yazıyor. Birisinin hesap ilgili temel bilgiler.
Arkadaşlar son yarım şeydeyiz. Durduğum yere bakın. Ben öbür katı yapmayı
Diğer bölümde yaparız. Hani diğer bölüme yaparız.
ya da birazdan başlayayım da.
Hani düşeceksin. Kontrollü git. Hani direkt shift'le gitsene.
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz. Abone ve like'larınızı bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.